Dijital materyal toplama ve inceleme işlemleri hukuka aykırı şekilde yapılmıştır. Bu işlemlerin avukat huzurunda yapılmadığı, tutanaklarda gözlemci tanık olarak görünen kişilerin tutanaklarının sonradan imzalanmış olduğu, zira aynı saat aralığında iki ayrı yerdeki tutanağı imzalanmış olan gözlemci tanıklar bulunduğu, bu durumun da aramalar esnasında gerçekte hiçbir gözlemci bulunmadığını ispat ettiği, olay yerinde dijitallerin imajlarının alınmadığı, olay yerinde SHA ve MD5HASH değerlerinin alınmadığı, imajların SHA ve MD5 değerlerinin tutanaklara eklenmediği, olay yerinde el konulan materyallerin BIOS bilgilerinin kayıt edilmediği, arama ve el koyma işlemlerinin kamera eşliğinde yapılmadığı, herhangi bir fotoğrafında çekilmediği, el konulan materyallerin her birinin seri numaralarının ve ayırt edici bilgilerinin tutanaklara yazılmadığı, el konulan materyallerin kişilere zimmetlenmediği, olay anında, olay yerinde herhangi bir adli bilişimcinin bulunmadığı, materyallerin tek tek mühürlü poşetlere konulmadığı, materyallerin tek tek delil etiketi ile etiketlenmediği ve herhangi bir kısa tanımlama, açıklama yazılmadığı, materyallerin hepsinin seri numaralarının envanter listesine yazılmadığı, herhangi bir avukat tarafından el koyma işlemlerine nezaret edilemediğinden, envanter listesinin de avukat tarafından imzalanmadığı, envanterlerin okutulmadan imzalatıldığı, özel toplama ve paketleme poşetlerinin kullanılmadığı, aksine, dijital materyallerin, çöp torbasına konulduğu için, dijital tüm materyallerin, hukuki hiçbir değeri yoktur ve geçersizdir.